Hello. Hoş geldiniz. Bugün vegan ürün tatma videosu yapmaya karar verdim. Burada 6 tane vegan yoğurt görüyorsunuz. Hepsi Alpro'nun yoğurdu ve soya bazlı üretilen bir yoğurt. Cool. Bunları tadıp size düşüncelerimi söyleyeceğim. Şimdi birkaçını daha öncesinde de tatmıştım ama hiç böyle bir toplu bir karşılaştırma videosu yapmadım. O yüzden bence yemeye başlayabiliriz. Doğal olandan almamışım ya. Hepsine farklı bir tatlı almışım. Neyse. Daha iyi. <laughs> Okay. Benim en sevdiğimle başlayalım. Yaban mersinli olan. Hemen. Tadı çok güzel. Kesinlikle çok güzel. Yani anlatamam size. Böyle şekerli. Ama aynı zamanda böyle yaban mersini tadını alıyorsunuz. Biraz ekşimsi. Biraz böyle Yapısı böyle. Evet. Of, tadı çok güzel. Bu benim favorim dediğim gibi ve gerçekten tadı çok güzel ya. Yapısı normal bizim bildiğimiz o yoğurtlar gibi değil. Biraz daha sulu. Bunu işte ben genelde kahvaltılarda yulafla falan ya da başka meyveler ya da ceviz, kaju bilmem ne badem madem içine atıp öyle yiyorum. Çok güzel oluyor. Ama şimdi bu yoğurdu bitirmeyelim çünkü daha bir sürü yoğurt var denememiz gereken. Hangisine geçelim? Bence bunu yiyelim. Hindistan cevizli yoğurt. Böyle göstereyim. Şimdi bunu açıyoruz. Bunun içinde kalsiyum da varmış. Şimdi bu yazık olur. Neyse. Aman. Hindistan cevizi sütü gibi bir tadı var yani şu an. Ya bildiğiniz Hindistan cevizi tadı var. Hemen bir kaşık alalım. Yine bunun yapısı daha böyle katımsı. Yüksek ihtimalle içinde meyve olmadığı için.
Aslında tadı çok güzel. Bu yoğurdu yediğim gibi yalnız yemem yani bunu. Bunun içine kesinlikle bir şey koyup o şekilde yenir. Taze meyve falan atıp öyle o şekilde yenir bu. Daha güzel olur öyle. Çünkü biraz sıkıcı kalıyor tadı. Yani tadı Hindistan cevizi. Yapısı güzel. Bu kadar. Yulaf kahvaltısı tabanı. Gelelim üçüncüsüne. Bu geldi elime. Bunu tadına bakalım. Bademli. Okay. Yulaf sütü renginde. Oh. Oh, marzipan. <laughs> Ben daha farklı bir şeyle karşılaşacağımı sanmıştım. Hani badem ezmesi. Badem ezmesi. Evet, badem ezmesi değil mi ya adı? Evet. <laughs> Marzipan sevmiyorsanız, badem ezmesi sevmiyorsanız bu size göre değil. Hiçbir şekilde. Çok ağır değil. Yani çok yoğun değil tadı. Beklediğimden daha hafif. Yapısı da şu şekilde. Yine biraz daha katımsı. Çok hafif bir şeker notası var, böyle arkadan geliyor. Güzel bir yumuşaklık veriyor bütün bu tada. Bunu da böyle tek başına yemem ben. Çok bayıldığım bir şey değil ama nefret de etmiyorum. Böyle seviyorum yani. Arada bir şey. Yeterince basic yani sadelerden yedim. O yüzden şimdi ikinci favorime geçelim. Hehe. Strawberry. Çilek. Hazır mısın? Oh no. Bunun kapağı temiz kalmış. Bunun da rengi böyle. Güzelce. Şöyle bir. Bu miktarı az sanki ya. Bunun yapısı bayağı iyi. Bunun yapısı o kadar vıcık vıcık değil. Çok güzel. Tadı çok güzel. Hiç o böyle bildiğimiz yapay çilek tadı yok yani. Sanki reçelle karıştırılmış gibi bir tadı var. Bunun olduğu gibi ya da kahvaltıda yiyebilirim. Yani çok fazla bir şey söylememe gerek yok herhalde. Çilekli, tadı çok güzel. Umarım soya alerjiniz yoktur. Umarım Türkiye'ye hızlı bir şekilde bunlar gelir. Çünkü gerçekten kaçırıyoruz yani bunları. İki tane kaldı. Deneyeceğim. Biri mangolu. Bunu hiç denemedim. Elimden düşüp her yere dökecekmişim gibi hissediyorum.
Bu biraz sulu gibi. Güzel kokuyor. Ice tea gibi kokuyor. Sence mango olduğuna emin miyiz? Sanki limon ve mango kokusu var. Okey. Mango gibi değil ya. Evet, çünkü Zitronensäure var, tamam. Ama tadı güzel. Mangonun üzerine limon sıkıp yemeniz gerekiyor galiba bunun için. Bunu bir denemek lazım. <laughs> Okey. Yapısını gösterelim. Bu da dediğim gibi daha bir sulu gibi. Oo, içinde meyve parçacıkları da var. Hello. <laughs> Böyle. Bayağı parçacık var. Yani çilektekinden daha çok parçacık var. Bunu yapmayacağım. Normalde bütün yoğurdu emip ondan sonra parçacığı <laughs> gösterecektim. Buna gerek yok. Tadı güzel. Sesinden fark ettiğiniz gibi ben de karar veremedim. Fresh bir tadı var. Yapısı çok cıvık kaldı bence diğerlerine göre. Hani en cıvığı bu galiba şu ana kadar. Karar veremedim çünkü. Sonuncu yoğurt. Vanilya. Ho ho, bu bayağı cıvık. Mango gibi bu da, niye öyle? Ah, çok güzel kokuyor. <laughs> Vanilya tadı çok güzel. Hani böyle yapay gelmiyor tat. İçinde siyah siyah noktalar da var. Bakın. Bana değil, vanilyaya odakla please. Ben bunu çok beğendim. Bunu da hiç yememiştim. Tadı çok güzel. Böyle komşum geçti. Vanilya tadı böyle çok baskın değil ve yapay gelmiyor tadı. Böyle çok bir şeker, vanilya tadı değil gibi bir tat yok. Böyle yoğurdun içinde bayağı harmanlaşmış, böyle bir olmuş yani resmen. Çok güzel tadı. Ben çok beğendim. Bundan da hiç yememiştim. Bu da mesela daha çok base, hani böyle mesela meyveli yoğurt bu üçü gibi değil de daha ziyade bu aşağıdaki üçü gibi. Daha böyle kahvaltıda yulafın altına ya da yulafın üstüne koyacağım. <laughs> Yulafın altına ya da yulafın üstüne koyabileceğin bir yoğurt. Ben sevdim bunu. Ve böylelikle bu karantinada da 6 tane yoğurdun tadına bakmış olduk. <laughs> Yani ben oldum. En sevdiğimden en az beğendiğimi sıralayacak olursak hala favorim bu. Kesinlikle. Ondan sonrası karışık. <laughs> Mesela Neye göre? Eğer sadece meyveli yoğurt ve tek başına yemek olarak düşündüğümüz zaman bu. Kahvaltıda mesela kullanılacak ve hani daha böyle sade bir tat istiyorsak o zaman bilmiyorum. Çünkü bu ikisi de çok güzel o konuda. Marzipan seviyorsanız bu sizin favoriniz olabilir. Bunun hakkında kafam karışık ama beğendim, beğenmedim değil. Ama bir daha alır mıyım? Kafam karışık. Bu çilek. Çilek seviyorum ama yine de favorim bu. Evet, bu da böyle video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.